Merhaba. Hepinize saygılar sunar güzel günler dilerim. Çok kritik bir haftaya giriyoruz seçim sürecinde çünkü 9 Nisan'da milletvekili aday listeleri belli oluyor. 10 Nisan'da bunlar Yüksek Seçim Kurulu'na teslim edilmiş olmak zorunda. Dolayısıyla bütün o ittifaklar içinde işte kim kimle işbirliği yapacak, kim kimle ortak liste hazırlayacak, ittifaklara yeni katılımlar olacak mı olmayacak mı, bütün bunların belli olacağı hafta. Deyim yerindeyse dananın kuyruğu bu hafta kopuyor. Bu sadece ortak liste, partilerin ortak liste mi ayrı liste mi olarak girmesi açısından değil, başka açılardan da, başka dengeler açısından da önem taşıyor. Örneğin evet, Muharrem İnce artık kendisi aday ama hala Ankara kulisinde 9 Nisan'a kadar bir şeylerin değişebileceği yolunda işaretler var. Bunlar gerçek mi yoksa temenniler mi? O kadarını bilemiyoruz. Çünkü artık bu noktadan sonra kapalı kapılar ardında yürüyor gelişmeler. Kapalı kapılar ardında yürüyor gelişmeler. Muharrem İnce'nin son açıklaması işte Kemal Kılıçdaroğlu'nu işin dışında tutuyor. Onun etrafını suçluyor filan, biraz daha düşük tondan gidiyor. Fakat Muharrem İnce'nin son açıklaması da yine işin ya 2018'de bana bunu yapmayacaklardı, bu haksızlığı bana yapmayacaklardı üzerine kurulu. Biraz yani gurur yapıyor izlenimi var. Fakat hala bazı kapıların açık olduğu, bütün kapıların kapatılmadığı en azından anlaşılıyor. Bu önemli. Bu önemli ama başka bir şey daha önemli. Yani bunun neden önemli olduğunu da çok iyi anlatıyor. Şimdi iki tane araştırma var. Bunların sonuçları açıklanmadı. Yani kamuoyuna açıklanmadı. Çünkü bu araştırmalar gerçekten çok yüksek ücretlerle sadece ve sadece abonelerine yapılan araştırmalar, seçim araştırmaları. Bunlardan bir tanesini KONDA yapıyor, saygın bir araştırma kuruluşu. Diğeri de yine saygın bir araştırma kuruluşu Panora tarafından yapılıyor. Ve sadece dediğim gibi abonelerine gönderiliyor, kamuoyuna açıklanmıyor. Bunlara İsmet Berkan'ın yaptığı, İsmet Berkan'ın yönettiği ve o da yine sadece abonelerine, ücretli abonelerine gönderdiği 10 Haber sitesinde, ben oraya aboneyim o yüzden görebiliyorum. Orada yayınlandı. Şimdi bu enteresan bir şey ama burada ne görünüyor biliyor musunuz? Burada yani ayrıntılarına şimdi gireceğim. Enteresan ayrıntılar var, şimdi gireceğim. Burada görünen şu, hani özellikle şeyde, hani muhalif kesimde var, iktidar kesiminde de var ama muhalif kesimde sanki oldu bitti, her şey kazanıldı, cennetin kapıları açılıyor falan. Böyle bir hava var ya, öyle bir hava olmadığını gösteriyor.
Yani Erdoğan'ın hala bu seçimi kazanabileceği, belki de ilk turda kazanabileceği, muhalefetin bütün çabalarına karşı ilk turda kazanamayacağı yolunda işaretler var. Şimdi bunun sonuçlarına gelmeden önce, sonuçları size vermeden önce çok önemli ayrıntıları vermek zorundayım. İki araştırmada saygın kuruluşlarca yapılmasına rağmen iki araştırmada ciddi handikaplar taşıyor. Örneğin Konda araştırması İyi Parti lideri Meral Akşener'in altılı masadan kalktığı hafta sonu yapılmış. 4-5 Mart tarihlerinde. Yani şey yok, 6 Mart'ta mesela Meral Akşener'in masaya dönüşü yok. Ondan sonra 22 Mart'ta Halkların Demokratik Partisi öncülüğündeki daha sonra Yeşil Sol Parti olarak seçime gireceklerini söylediler biliyorsunuz. Onların Kılıçdaroğlu'nun adaylığına verdiği örtülü destek mesela burada yok. Ondan sonra Cumhur İttifakı'na yeniden Refah Partisi'nin ve Hüdapar'ın katıldığı gelişmeler burada yok. Böyle bir handikapa sahip Mart başında ve çok hani muhalefetin altılı masanın dağıldı dağılacak görüntüsü sergilediği sırada yapılmış. Konda'nın araştırması böyle. Keza Panora'nın açıklamasında da bazı bilgilerin olmadığı görülüyor. Örneğin hala HDP'nin kendi adayını çıkaracağı varsayımı üzerine kurulmuş. Dolayısıyla bugünkü durumu yansıtmıyorlar ama bir eğilim veriyorlar. Şimdi bugünkü durumu yansıtmıyorlar da niye bize bunları söylüyorsun Murat Yetkin diyebilirsiniz. Çok da haklı olarak bunu söyleyebilirsiniz. Ama aynı zamanda ben şunu vurgulamak istiyorum. Şimdi ülkenin iki tane saygın kuruluşu araştırma sonuçlarının hayli akışkan, değişken ve günden güne değil saat saat değişen bir ortamda yapmaya çalıştıklarını da gösteriyor. Dolayısıyla bazı varsayımlarda yanılmışlar. Ama her ikisinde de kararsız oranlarının artık seçime bugün ne kadar kaldı? Bakalım 42 gün mü kaldı? 42 gün, 41-42 gün kala seçime kararsız oylarda çok ciddi bir yoğunluk görülüyor. Yani yükseklik görülüyor. Bir de kararsız derken oy kullanmayacağım diyenlerin sayısında da bu görülüyor her ikisinde de. Şimdi vurgulayalım. Bu şeyler, evet, Cumhur İttifakı'nın aldığı oylar deprem felaketine rağmen milletvekili seçimlerinde de Millet İttifakı'nın önüne geçebileceğini gösteriyor. Bu daha çok Millet İttifakı'nın sergilediği Biraz dağınıklık, hala seçime bu kadar gün kala biraz dağınık görüntüden kaynaklanıyor ve muhalefetin kendi içindeki, muhalefet partilerinin kendi içindeki çekişmelerden kaynaklandığı ortada. Yani bazı muhalefet partileri şeyi hani Erdoğan'ı eleştirmekten çok Milliyetçi Hareket Partisi'ni saymıyorum. Onun tavrı belli zaten. Çok diğer muhalefet partilerini, Cumhuriyet Halk Partisi'ni, İyi Parti'yi, Deva Partisi'ni falan eleştiriyorlar. Yani böyle bir şey var. Buna rağmen, bu tabloya rağmen bütün şeyleri verdim. Yani bunun güncel soru şeyi değil, Mart başındaki durumu yansıttığını falan da söyledim. Buna rağmen ortadaki tablo KONDA araştırmasında Cumhur İttifakı'nın %43, Millet İttifakı'nın %41 göründüğünü gösteriyor. Mart başı diyoruz. Yani Altılı Masa'nın Akşener'in dönüşüyle toparlanması, işte HDP'nin Kılıçdaroğlu'na destek vermesi, Hüdapar ve Yeniden Refah'ın Cumhur İttifakı'na katılması, bu gelişmeler yok iken yapılan ölçümde Cumhur İttifakı %43, Millet İttifakı %41, biraz altında görülüyor. Bu tabii ikisinin de %50+1 oranına, birinci turda seçimi kazanmayacağı oranına denk geliyor. Panora araştırmasında da yine %43 çıkmış. Cumhur İttifakı %37.9, 38 diyelim çıkmış Millet İttifakı. Tabii Emek ve Özgürlük İttifakı da var. %10-11 civarında görülüyor. Şimdi o tamamen tabloyu değiştirir diyeceksiniz. Hani ama bunu Millet İttifakı'nın üstüne %10-11 diye eklemiyoruz. Çünkü süreç değişken bir süreç. HDP'nin Kılıçdaroğlu'na destek vermesi yüzünden Kılıçdaroğlu'na oy vermekten vazgeçecek bir kesim de var. Biliyorsunuz İyi Parti içinde işte Yavuz Ağıralioğlu'nun istifasıyla sonuçlanan bir tartışma süreci yaşandı. Bunlar da gerçek. Bunlar da gerçek. Dolayısıyla bu şeyler, dengeler sürekli olarak değişiyor. İşte o yüzden de çantada keklik görülmüyor hiçbir şey. Çantada keklik görünmüyor hiçbir şey. MetroPoll araştırması var. O da saygın bir şirket. MetroPoll araştırmasında şöyle bir sonuç çıkmış. Diyor ki MetroPoll, Erdoğan'ın yeniden seçilme desteği Ocak'tan Mart'a %45.9'dan %42'ye düştü. Kılıçdaroğlu'na destekse %43'ten 46.6'ya çıktı. Yani neyi görüyoruz? Hani bazı Hepsi saygın kuruluşlar, saygın araştırma kuruluşları. Bazılarında 1-2 puan Erdoğan, bazılarında 1-2 puan Kılıçdaroğlu önde görülüyor. Ama önde görüldüğü noktada bile hala ikisi de ilk turda 14 Mayıs'ta seçilecek, seçilmeyi garanti etmiş durumda değiller. Evet, partililere sorduğunda işte bizim 10 puan farkımız var diyor. İkisi de hem AK Partililer hem CHP'liler biz 10 puan öndeyiz falan diyorlar ama ortada görünen durum bu değil. Ya arkadaşlar, eğer öyle olsa Cumhurbaşkanı bütün bu eleştirilere muhatap olarak tutup yeniden Refah'la, Hüdapar'la filan ittifaka girmezdi. Kılıçdaroğlu aynı şekilde, yani işte Milli Yol Partisi ile görüşüyor. Son haftada elini biraz yükseltti, yani Muharrem İnce görüşmesi başarısızlıkla sonuçlandı ama mesela Ahmet Necdet Sezer'le 10. Cumhurbaşkanı, 11. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül onlarla görüştü. Biraz elini yükseltti. Elini yükseltti ama hiçbir şey garanti değil. Ha bu arada niye onlarla görüştü sorusunu daha önce tartışmıştık ama bir daha tartışalım. Hiç sorun değil. İkisi de partisiz Cumhurbaşkanı. Şimdi şey diyor ya, partisiz olacağım diye. Gerçi bu 12 maddelik, hani 6 Mart'ta yayınlanan 12 maddelik bildiride bir süre daha Kılıçdaroğlu'nun CHP'nin başında kalacağı şey vardı, ibaresi de vardı. Onu unutmuş değilim. Onu size de hatırlatıyorum. Ancak yine başkent kulisinde, Ankara kulisindeki görüşmeler yani ya da tartışmaların ya da sözlerin arasında hani Kılıçdaroğlu'nun bir süre sonra Cumhuriyet Halk Partisi liderliğinden ayrılıp efendime söyleyeyim kurultaya gidilmesine imkan sağlayacağı, Muharrem İnce'nin de bu süreçte belki de partiye döneceği ve o yarışa tekrar CHP liderliği yarışına en çok istediği şeylerden biri Cumhurbaşkanlığından sonra ikinci sırada ona kaldığı yerden devam edeceği filan gibi senaryolar dahi konuşuluyor. İşte dedik ya, iki şey söyledik bu yayında. Bir, hiçbir şey garanti değil. Ne iktidar ne muhalefet açısından. Hiçbir zafer garanti değil. Ha ikincisi de işte bu hafta, yani milletvekili listelerinin kesinleşmesine kadar bu hafta kritik bir haftadır. 9 Nisan, 10 Nisan tarihleri önemli. O zamana kadar dediğim gibi önümüzdeki günler içinde ciddi sonuca ilişkin, sonucu etkilemeye yönelik ya da etkileme gücüne sahip gelişmeler bekleyebiliriz. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla hoşça kalın.